Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Uzun bir süre sonra, uzun bir süreden sonra merhaba. Şimdi e, başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Bizim iki tane çok geniş çaplı ve inanılmaz aktif iki tane grubumuz var. Birincisi İrlanda'da yaşayan Türkler Facebook grubu. dokuz bin dört yüz kişiye yakın, on bin kişiye ulaşacak bu yıl içinde bir grubumuz var. Ve o grubumuzda istediğinizi Facebook'tan istediğiniz her şeyi sorabilirsiniz. İkincisi Telegram grubu. Telegram grubu da şu anda gerçekten çok revaçta ve herkesin de, e, şu an çok katıldığı ve bir sürü soruların sorulduğu, cevapların alındığı bir grup. Hepsinin linkini aşağıya bırakacağım. Oradan istediğiniz soruları her zaman sorabilirsiniz. Çünkü biliyorum ben de buraya gelmeden önce benim de en önem verdiğim şey benimle aynı duyguları yaşayan, aynı süreçlerden geçen kişilerin izlenimlerini, onların neler yaptığını öğrenebilmekti. Bu açıdan da o grup gerçekten çok yararlı olacak. Onu söyleyebilirim. Şimdi gruplar. Ee, bu sürede ben neler yaptım? Bu sürede artık şunu söyleyebilirim. Ben on aydır İrlanda'da yaşıyorum. Ve on aydır İrlanda'da yaşayan biri olarak konumda olan İrlanda'ya geldiğime pişman mıyım başlığını ve içeriğini konuşabilecek yeterlilikte, seviyede olduğumu düşünüyorum. Bu yüzden bunu şu an konuşmak istiyorum. Bu sürede ben tamamen, e, kendime odaklandım diyebilirim. Çünkü yapacak başka hiçbir şey olmadığı için, geldiğimden beri hiçbir şey olmadığı için yapacak. Sadece, e, ders çalıştım. I E L T S, I E L T S sınavına hazırlanıyorum. Ve sadece ona odaklandım diyebilirim. Şimdi asıl konumuz olan İrlanda, İrlanda'ya geldiğime pişman mıyım konusu. Şimdi benim tabii ki yüz ifademden, jest mimiklerimden anlayacaksınız. Yani İrlanda'ya geldiğinde pişman olan bir kişi bu konuşmaları bu şekilde yapmaz. Daha sert mizaçlı olur biliyorum. Tabii ki de şimdiden anladığınızı da biliyorum. Ee, yani bu konuda söz, size söyleyeceğim o kadar çok şey var ki İrlanda'ya geldiğime aslında ne kadar şanslı olduğumu, bu dönemde bile olsa, bu dönemde gelmek bile benim için şanslı. Yani bunu tersine çevirmek bile önemli. Çok zamanım oldu. Ders çalışmaya, kendime odaklanmaya çok zamanım oldu. Aslında buraları keşfetmeye de zamanım oldu. Yani, e, ilk başa gelirsek, şimdi ben şu Mart ayının, Mart ayının başında geldim ve iki hafta sonra da lockdown oldu. Yani ben hiçbir şekilde aslında odaklanamamışken her şey bir anda tamamen değişti. Bu süre sonra aslında şu ana kadar on ay süreye kadar ben üç ay sadece yüzde yüz eğitime gittim. Okula gittim yani. Diğerlerinin hepsi online'dı. Aslında ben sadece online eğitim aldım diyebilirim bu sürede. Şimdi Buna rağmen ben gerçekten ne kadar buraya geldiğim için mutlu olduğumu, keşke daha önceden gelseydim. Bunu hep söylüyorum. Keşke bir üç yıl önce gelseydim. Belki de daha her şey benim için hızlanmış olacaktı. Çünkü buradaki fırsatları geldikten sonra, e, şimdi gördüğüm için şöyle de söyleyeyim, başkalarının anlatımı sizi bir yere kadar, e, aslında tatmin eder. Çünkü onun siz, onun, ımm, hayatıyla, hayat serüveniyle sizinki tabii ki de farklı olacaktır. Tanıştığınız insanlar, şu da çok önemli. Tanıştığınız buradaki arkadaşlarınız, çevreniz çok önemli. Bazı insanlar sizi gerçekten geriletmeye de çalışabilir bu süreçte. Ee, bazı insanlar size, e, aslında çoğu bilinmeyen şeyi sizin iyi olmanız için de söyleyebilir. Burada dediğim gibi arkadaş çevresi çok önemli bir faktör. Ve şu en en önemlisi, İrlanda aslında bir insanı hedefine götürebilecek en kolay yoldan ve hızlı yoldan götürebilecek bir ülke. Yani öğrenci dostu bir ülke. Buraya geldiğiniz zaman ben hiç kendimi burada şey, e, yabancı veya dışlanmış hissetmedim. O duygu hiçbir zaman olmadı bende. Çünkü bunu yansıtmıyorlar. International bir, e, ülke olduğu için, başkent özellikle Dublin olduğu için hiçbir şekilde bunu hissetmiyorsunuz. Hmm, üç kere okul uzatıyorsunuz. İki kere zaten buraya gelmeden önce okul aldığınız için iki kere okul uzatıyorsunuz. Ve okulda birinci okuldan sonra, yani Türkiye'den aldığınız okulu tamamladıktan sonra yarı fiyatına çok iyi bir okul alıyorsunuz. Ben Atlas özel, örneğini vereyim. Türkiye'de Atlas'ı alamazdım ben. Çok fazlaydı çünkü ama buraya, gel-, buraya geldim ve Atlas'ı aldım. Sadece part-time maaşla bunu alabildim. Yani buradaki hedeflerinizi, yapabileceklerinizin uçsuz bucaksız ve tamamen size bağlı olduğunu görüyorsunuz. Her gün, bakın bu dönemde bile benim aslında hiçbir sosyalleşmeye imkanım olmadığı dönemde bile ben, e, yapabileceklerimi görüyorum. İnsanların deneyimlerini, yani çok iyi yere gelmiş insanların deneyimlerini dinliyorum. Ve onların gittiği aşamaların hangileri yanlış, hangileri yanlış değil ve ne yapmam gerektiğini de buna göre belirliyorum. Yani uçsuz bucaksız bir derya diyeyim. Kesinlikle gelmek isteyenler için, e, devasa fırsatların olduğu bir ülke diyorum. Tabii ki de zorluklar olacak. Şimdi en çok da şunu düşünüyor insanlar. E, ben şunu düşünüyorum. Benim de düşündüğümü ilk önce söyleyeyim. Mart ayından sonra her şeyin normale döneceğini düşünüyorum ben. Bu, e, aşı geldikten sonra kademeli olarak zaten bütün aşılamalar yapılacak. Daha sonra ben tamamen her şeyin normale döneceğini düşünüyorum. Mart'tan sonra eğer vizeler açılırsa insanların çok sorduğu, tedirgin olduğu şey, Mart'tan sonra işte gelince iş bulabilecek miyim? Ondan sonra ev bulabilecek miyim? Ev kiraları ne? Ne kadar? Ben şunu diyorum, ben Mart'tan sonra tabii ki de biraz çok az bir süre beklerdim. O da benim, eee, şimdi yani burayı tabii ki keşfetmediğim için oradaki kişileri düşünüyorum. Bir süre kendime zaman verirdim.
Ve sonrası bu da çok büyük, çok uzun bir süreler değil. En fazla iki ay. Hani oradaki öğrencilerin ne yaptığını gözlemlerdim. Sebebi de bu. Buraya gelmiş öğrencilerin ne yaptığını gözlemlemek için, öğrenmek için bunu da yapardım. Bu da bu nebzede de bizim gruplarımız en çok işe yarayan, bu dönemde öğrenci feedbacklerinin alındığı grup, kesinlikle şiddetle öneriyorum. Alta bırakıyorum. Hemen e, oraya e, giriş yapın. <laughs> Hemen unuttum ne diyeceğimi, hangi kelime olduğunu gerçekten bazen de karıştırıyorum. Ee, sonrasında geldiğiniz, e, evet öğrenciler geldi, başladı ve onlar işte ben iş bulabiliyorum, evet her şey aslında konuşulduğu gibi zor değilmiş. Bunları aldıktan sonra ben hemen hazırlanırdım. Yani çünkü vize almak buraya hala biliyorsunuz diğer ülkelere nazaran kolay. Ve hiçbir zaman kaybetmeden direkt gelirdim yani. Bu iş bulabilme korkusu olmadan. Çünkü bu iş bulabilme de sizin aslında ne kadar hırslı olduğunuza, azminize bağlı. Ben iş bulabileceğinizi düşünüyorum. Gerçekten bu süre bittikten sonra, her yer açıldıktan sonra herkesin iş bulabileceğine inanıyorum. Bu konuda da söylenilen şeylere kapa- kulağınızı kapatın bence. İşte gel, iş bulamazsınız gibi şeylere kesinlikle kulağınızı kapatın. Kötü yorumlara kapatın. Ben burada ben de geldim. Geldiğimde burada bir sürü tereddütlerle gelmiştim. Ama görüyorum ki gerçekten burada dediğim gibi devlet yardımı, en, en önemli şey devlet yardımı alabildim ben mesela. Yani ve bu, bu sayede burada, burada kalabildim. Sizin burada kalmanız için bir sürü yol var. İnanın ki. O olmazsa başka bir sürü bir sürü yollar var. Örnek vereyim ben buna. Eee gülüyorlar da. Ee, örnek vereyim. Şimdi ben on ayı geçirdim burada. on aydan sonra bir işe giremediğim için Ankara Ankara Anlaşması süremde aslında kendimde bir e, ikinci plana atıldı diyebilirim. Benim şu anda zaten istediğim şey master yapmaktı. Ben burada yaşamak istiyorum. Ve burada yaşamak istediğim için en önemli şey de basamak da benim burada iyi, iyi bir kariyere sahip olmam. Bu yüzden de master yapmak istiyorum ve I E L T S'e hazırlanıyorum. Evet biliyorum tabii ki e, çok pahalı, bir sürü engeller var. Ama bunların hepsini aslında hırslı olduğunuzda ve buraya geldiğinizde hepsinin yapıl- yapılabilecek olduğunu, imkansızın aslında nasıl başarılacağını bence göreceksiniz. Kendiniz de göreceksiniz bu, net, bu sürede. E, benim için burada para kazanmak ikinci sırada gerçekten. Kariyer, e, İngilizce öğrenmek, işte sosyalleşmek, hepsi birinci sırada ve para kazanmak ikinci sırada. Tabii ki de bu sürede eğer para kazanmak isteyenler çok çok iyi paralar kazanıp Türkiye'ye para gönderip para da biriktirebiliyor bu sırada. Benim ev arkadaşlarımdan biri e, kredi borcuyla geldi. Bu da çok sorulan bir şey. Kredi borcum var, işte oraya gelirsem ödeyebilir miyim? Evet ödeyebiliyorsunuz. Yani benim en büyük örnek ev arkadaşımın aşırı çok yüklü bir kredi borcuyla gelip Kredi borcunu kapatıp bir araba alıp daha sonra çok daha iyi bir araba alması mesela öz- özelliği. Hani bunları bir birebir ben gözlemlediğim için size söylüyorum. Bu yüzden kredi borcu, ya kredi borcu olanlar ya da parası olmayanlar gelemeyecek diye bir şey yok. Benim de o, o koşullarda çok zor, inanın çok zor koşullarda geldim ben bir de. Oradan oradan para toplayıp ondan para istemek, yani çoğu insanı anlıyorum. Çok rahat insanlar var, var ama ben o diğer kesimi de çok iyi anlıyorum. Bir yerlerden bulurum. Şimdiki kafam olsa, yani yine aynı durumda olsam bir yerlerden borç alırım, krediye girerim, yine buraya gelirdim yani. Ne kadar erken gelirseniz sizi, sizin için bu ülke olarak o kadar iyi. Yani hiçbir zaman em, zaman kaybetmeyin. Her şey yoluna girdikten sonra, bir sürede bekledikten sonra hemen gelin diyorum. Yani ben o kadar artık hani bunu daha iyi, daha heyecanla anlatamazdım. Çünkü gerçekten memnunum. Ve benim gibi insanların buraya gelmek kişi, gelmek isteyen kişilerin de gerçekten buraya gelmesini istiyorum. Ben çok memnun olurum. Bizim gruplarda da ben zaten aktif olarak sorulan sorulara ve herkes, İrlanda'da yaşayan Türkler grubundaki bütün çoğu kişi gerçekten de bilgilerini orada cevap, sorulara cevap veriyor. Bu şekilde de sonlandırmak istiyorum. Ee, eğer konuşurken tabii ki de biliyorum hata yaptıysam şimdiden e, kusura bakmayın diyorum. Çünkü bazı kişilerden hani yorum alıyorum, işte bu heyecandan hani tekliyorsun tarzında yorum alıyorum. Bu gerçekten benim heyecanımdan dolayı. O yüzden kusura bakmayın. Şimdilik kapatıyorum. Hepiniz sağlıkla kalın diyorum. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.